Herkese selam arkadaşlar. Bugün Hakan'la birlikte TikTok Türkiye'nin en utanç verici, en iğrenç, böyle insanların artık en kendinden utanacak, böyle artık yeter diyecek videolarını izleyip yorum yapacağız. Bakalım ekip bize nasıl videolar hazırlamış, bizi nasıl midemizi bulandıracak, nasıl utandıracaklar hep beraber göreceğiz. Sizin de yorumlamamızı istediğiniz TikTok videolarınız varsa e, et Mahalle Abisi Instagram adresinden D M yoluyla bize iletişime geçip videolarınızı yollayabilirsiniz. Sizin videolarınızı da yorumlayıp buradan izleyebilirsiniz. İlk videomuzda bir tane e, kız arkadaşımızı görüyoruz şu an. Ben videoyu başlat başlatamadım.
Bırakın lan seviyorum ayaklarını.
Evet, şu an başlattım.
Hanginiz sevgilinizin arkasında durup da işte bu kızı seviyorum, bu kız benim diyebildi? Birisi laf söylediğinde kolundan tutup kimse benim sevdiğime laf edemez dedi. Hanginiz meleğim dediğiniz kızın kanadını kırmadı?
Şu an anlamaya çalışıyorum videoyu.
Hanginiz tek bir kıza sahip olmayı becerebildiniz? Hiçbiriniz. Sevmek ağızda olmuyor beyler. Yürekten seveceksin, gerekirse ağzına edeceksin ama laf ettirmeyeceksin.
Vay.
Sözde hepiniz seviyorsunuz. Ağzı olan seviyorum diyor. Otur da o kelimenin hakkını ver. Hakkını verdiğin zaman işte o zaman seviyorsundur.
Oo, bu çok sertti.
Ben ben bu kıza katılmıyorum.
Bu, bu çok sertti ama çok sertti.
Çok sertti ama kızlar da neler yapıyor yani biliyoruz yani şimdi.
Ya bir onu biliyoruz ama bu arkadaş bayağı bir şeyler söyledi. Buradan bir ders çıkartmalıyız aslında. Bu utanç verici bir video değilmiş.
Yani
Ama şu şu an gördüğüm <laughs> bir <laughs>
şu an duygulandım ben abi. Utanç, utanç verici değil de. Şu pantolona bakar mısın ya?
bir mağaza manken gibi şey, böyle plastik mankenler var ya, elbise giydirilen falan.
Var ya şöyle abi şöyle tiplere o kadar uyuyorum ki.
Bu çocuk ne yapıyor?
Reise bak. Bu ne abi?
Oğlum çocuk değil lan bu.
Ha, bu kadın galiba.
Kadın lan. <laughs> Ananı satayım.
<laughs>
Ya amcayı ne hale getirmişsiniz ya. Ya ya amca. Şu amca artık, amca bile bıkmış videodan. A- amca bile beni bırakın diyor ama kadın zorla orada tutmaya çalışıyor amcayı.
Abi ben de büyüyünce TikTokçu olacağım ya.
<laughs> Dedenle oynarsın böyle.
<laughs> Aynen.
<laughs> Dede, dedenin etrafında sen de bir şeyler yaparsın.
Şu ka- kadın benim dedem.
Abi yok ya.
<laughs>
Abi yok ya. Ya. Onunu satayım.
Lan
Allah, köpek öldü. Oh kadın. Oha. Ya şunu bir daha izlemek istiyorum. Şunu bir daha izlemek istiyorum. Ne yapmaya çalışıyor burada? Annesini öldürdü resmen.
annesi değil de bence köpeğini <laughs> öldürdü abi.
Abi ya.
Baksana. Kadın köpeğin üstüne düştü.
Katliam yaptı tek başına, kadına bakar mısın?
Aha.
Bu arkadaşlar kavga mı ediyorlar?
Bir yok.
Ne yapıyor lan?
<laughs> Ayağı kırılabilirdi çocuğun.
Bu video mu?
Ya böyle bir TikTok
Ciddi misin sen ya?
ne bileyim ya. İşte arkadaş terörü.
Abi ya. Yapmayın şunu, yapmayın ya.
Kuşağını kim bağlamış acaba? <laughs> Ya niye yani? Neden? Neden? Neden ya? Bir açıklayın biri. Yani şunu paylaşınca ne oluyor?
Ya abi bir video çekeceğim diye bu kılıklara da girilir mi yani? Bak mesela ablamız emeğiyle ne güzel <laughs> oynuyor.
<laughs> Kendi böyle bale yapıyor şu an.
Emek veriyor. <laughs>
Bize bale sanatını gösteriyor arkadaşlar.
Düş.
Ah.
Düşecek mi acaba? Ha, düşmedi.
Nasıl nasıl bale yapılmaz adlı çalışma. Burada ne oluyor?
Evet.
Abi ne oluyor?
<laughs> Geçti geçti sigara.
Oha! Oha!
Ya dayı Allah aşkına ya.
Amca görüyor musun? Amca
Ya bırak işine gücüne git ya.
bu arkadaşlar ne yapıyor?
Ya dilli reis, ben bunu biliyorum. Ama ben bunu var ya <laughs> sokakta görürsem harbiden o dilini kopartacağım.
Ciddi misin?
Çok uyuz oluyorum abi buna.
Abi yok ya. Niye böyle? Niye? Neden bu dil?
Baksana abi ya.
Dil niye şimdi bu? Bak diğeri de çıkartmış. Diğeri de çıkartmış dilini.
Abi işte ya ne bileyim ta- tatlı olduklarını zannediyorlar, tamam mı?
Neden dil? Amacı ne şimdi? Şimdi sana sana soruyorum, bu videonun amacı ne? Neydi yani? Ne yapmaya çalıştılar?
Ya tatlı olduklarını zannediyorlar. Kızlar yoruma işte yazıyor çok tatlısın falan filan.
Abi
Bunlar da devam ediyor. Abi ben kork ben korkuyorum böyle tiplerden bak.
ne yapmaya çalışıyor ki?
Yapamayacak abi, çok felaket. Ah. Hah.
Bugün de utandık çok şükür.
Lan belin kırılacak.
Ablamızdan mükemmel bir twerk. Kendisine tebrik ediyorum. Ama yatağın üstünde de
Bu twerk değil be abi, baksana bu direkt.
ne yaptı şimdi?
Ben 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 bunu yaparım aslında. İyi de izlenir biliyor musun?
<laughs> Yorumlar mısın?
Ben bunu canlandırırım.
Şu videoyu yorumlar mısın? Amacın ne? Yani ne yapmaya çalıştı? Neden insanlar bu kadını izlesin? Veya neden bu ön plana çıktı da böyle bizim önümüze geldi arkadaşlar, buna bu şey yapıp buraya getirmişler?
Yani abi vallahi ne bileyim, bu kadın herhalde mutlu olmuş. Mutluluğunu böyle işte bize yansıtıyor herhalde. Ya bunu da izliyorlar.
Arkadaşlar böyle olmayın.
Buna prim veriyorlar ya. Ben ona uyuz alıyorum ya.
Böyle olmayın. Sakın sakın böyle olmayın. Yani hani bir tam orası da bir e, medya e, yani medya sektörü güzel bir sektör. Eğer içerikleriniz gerçekten bilgilendirici, eğlendirici olursa, ama yani şöyle eğlendirmesin yani. Bu bu gerçekten çok, nasıl söyleyeyim yani, amaç hiçbir şey yok yani. Çok iğrenç, iğrenç ötesi.
Abi eğer ben böyle yapıp da para kazanacaksam cidden YouTube'u falan bırakıyorum. Gidiyorum TikTok çekmeye başlıyorum yani.
<laughs> Sen de böyle sallardın kafanı falan.
Ama gerçekten <laughs> ha, aynen. Gerçekten emek veren videolar, emek içeren videolar da var yani.
Abi yok ya.
Ben kullandığımdan biliyorum.
Ya çok,
Ama baksana.
bir de uzun video ya. Bir de uzun video yani. İkiye bölünecek şimdi.
Düşer diye korkuyorum. <laughs> Kendini kaldıramaz.
Abi bunun annesi babası yok mu Allah aşkına ya? Yani şöyle bir çocuğun olsa ne düşünürsün? Çünkü bir açtın böyle geziniyorsun böyle, bir bakıyorsun çocuğun çıktı karşına, kızın.
Yani başarılarının devamını dilerim derim.
<laughs>
<laughs>
Ya yok, enteresan yani, anlamış değilim.
Baksana abi biz elli dakika şey elli saniye video, bir dakika video.
Ya bitmiyor bir de ya. Harbi bu ne ya? Bu çok uzun. Geçemiyor bunu? Geç ya.
Ben, ben, ben utandım yani. Heh, bitti.
Bitti herhalde, galiba bitti.
Merhaba küçük.
Çok şükür.
Korona tüm dünyadan kalkacak. Ama tek yapman gereken benimle evlenmek. Ne yapar?
Dargınım bu şehrin psikopatlarına. Beni bir Tehran'da tek düşürüp de yiyemediler.
O yakışıklı çocuk ha. Bak soldaki yakışıklı. Ananı satayım, gözlere bak. Abi o mükemmel yakışıklık bir anda gitti ya.
Ben de yapabiliyorum.
Nasıl yapabilir?
<laughs> Tabii onun kadar olmuyordur da.
Niye böyle? Mesela neden bu gözlerini böyle yaptı? Böyle bir akım mı var? Gözlerini böyle yapma akımı mı var?
Buna düet atanlar da var abi. Bu çok gündeme düşmüştü. Böyle bakıyor. Kamerayı aşağıya doğru tutuyor adamlar falan. Dalga geçiyorlar bununla.
Ciddi misin ya? Aa şu şeydeki Lipo mu? Abi bu mu ya?
Ha. Şaka yapıyorsun.
Hay ya.
Baksana abi Allah aşkına ya.
Ya bayağı bir fenomen olmuştu ama.
Bu bu iş bu işte şeyden prim kasan bizim he, Türklükten e, işte bizim milletimiz vatanımız böyle şeyleri seviyor.
Türk... Aha düştü bir tanesi, bir tanesi düştü.
Heh, Türkiye'de tek o Lupo kalmıştı zaten. Gitti onu buldu havuzdan.
Abi be. Ama bu az önce dans eden kız değil mi?
Ha, aynısı. Bu kız demek ki abi sürekli böyle videolar çekiyor
Bana gelmiş bana.
Dan dans
Bana gelmiş.
ve şey oluyor.
ettiği için çiçek mi yolladılar acaba?
Aslan yazıyor burada.
Bir daha dans etmeyin ne olursunuz.
Baksana abi. Bana gelmiş bana gelmiş aslan yazıyor bir de gösteriyor milletin gözüne
<laughs>
Artık şu sorularınızdan
sokuyor.
Aha az önce
bıktım aşkım.
Ha aşko.
Yemek sorularınızla beni köşeye sıkıştırdınız.
Aşko bu.
Az önce zılgıt videomun altına baktım. Yazmışlar ki hangi aşirettensin?
<laughs> Baksana tırnaklara Allah aşkına ya.
Lore lore gresari lore lore
Ya işte dayım hak ediyor ya.
ya
loke xelke lore lore harun lore lore berda şole le le lore kraso
Vallahi hak ediyor ya. Böyle videolar
amcanın amcanın en azından amcanın en azından bir konusu var yani.
ama baksana. Aynen.
Yöresel bir halk oyunu, bir görünüşü var.
Bir şeyi var ama baksana abi dışarıdan kravatı, ceketi, baksana bıyıklara.
<laughs> Amca ne işin var senin burada Allah aşkına ya?
İşte böyle torunları falan çek, çekiyor videoyu, paylaşıyor işte.
lore lore ay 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 le lore ay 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 le lore ay ay.
Aa bu Mesut Özil değil mi?
<laughs> A- Abi Fenerbahçe'de um, umduğunu bulamayınca bak TikTok'a düşmüş adam.
Şey
Ya çok iyi ya. Bu video benim karşıma da çıktı, bağımlılık yaptı bana. Ben on kere falan izliyordum günde bunu.
bayağı sallıyor ama ha.
Aha yine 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 Mesut.
Bura nere? Sanki tanıdık bir yere benzettim ya.
Bu sefer baksana evde değil şeyde milletin içinde oynuyor. <laughs> Sen yapabilir misin abi onu mesela? Ben cesaret edemem o kadar insanın içinde.
Ya ne bileyim ya, çok değişik geldi bana. Ya insanlar niye böyle şeyler yapmaya çalışıyor? Neden kendilerini bu kadar paralıyorlar anlamıyorum. Ya şu anda e, şeyim gitti.
Ya ben şimdi mesela onların
Ee, Kon- konu- konuşamıyorum yani. Şu an bütün, bütün algılarım dağıldı. Acaba diyorum nereye gidiyoruz? Bu insanlar ne olacak? Ne yapacak? Gerçekten millet olarak bir kendimize bir bakmamız lazım galiba ya.
Durum vahim abi. Pandemi herkesin e, psikolojisini bozmuş galiba.
Abi yok bir şey. Gerçekten Çin malı olduğu belli. Herkes çakma.
Aynen.
Herkes bir şeyler yapıyor yani. TikTok'un gerçekten Çin'den çıktığı belli oluyor. Arkadaş söyle söyle.
Abi sana bir soru soracağım. Biraz bitirmeden önce.
Söyle bitirmeden önce. Şu kulaklığı da çıkartayım.
Sen mesela kendini kendini bu insanların yerine koysan yani ortam içine çıkabilir misin mesela böyle arkadaşlarının <laughs> yanına falan?
Ya bir ya hayır, bunlar bu mükemmel bir özgüven yalnız. Hani bunu atabiliyorsun. Etrafında arkadaşların falan var. Yani seni izliyor. Sana illaki kötü yorumlar. Yani ben bunu izlesem arkadaşlarım yani affedersiniz ama benim ağzıma sıçar yani. Ben böyle bir şey yapıp atsam buraya ve görseler bir daha belki benimle arkadaşlık kurmazlar ya, ne bileyim.
Yani
Çok enteresan yani. Ben bu videoyu çok uzatmak istemiyorum. Gerçekten çok çok kötü oldum.
bence. Bence de.
Yani gül, gülmeyi hedefliyordum ama hiç gülecek gibi olmadım yani. Benim için çok utanç verici bir, gerçekten utanç verici bir video oldu. Arkadaşlar eee Hakan'la bu tarz videoları yorumlamamızı eee, beğendiyseniz yani ha, bu yani bu tarz videoyu neyse artık konuşamıyorum bile. Bu videoyu yorumlamamızı beğendiyseniz böyle videoları eee, bize yorumlarda ve yorumlarda belirtin. Bu ko- videomuza da beğeni atmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamının gelmesini isterseniz de söyleyin. Biz çekelim. Sizin için sizin için bir de utanacağız, söz veriyoruz.
Yorumlarda belirtin. Bizim çekmemizi istiyorsanız da <laughs> yok biz çekmeyelim.
İnşallah. Böyle hayır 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 öyle bir şey yok. Hayır. Arkadaşlar bu, bu böyle böyle bunları gü- ön plana çıkarttı çıkarttı Türkiye'den bunları kaldıracağız.
<laughs>
Hep birlikte el ele verip bunları kaldırmak dileğiyle görüşürüz. Mahalle Abisi YouTube kanalına abone olup like atmayı ve oradaki küçük zile bizim için bildirimlerinizi açmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.